Kıymetli izleyiciler, değerli takipçilerimiz. Tekrar bayramımız mübarek olsun. Güzel günlerimiz olsun. Ben bugün Doğu Beyazıt'a geldim. Doğu Beyazıt'ta geziyorum. Doğu Beyazıt'ın ünlü pasajı. İsmi ne? Büyük Pasaj değil mi abi? Doğu Beyazıt'ın Büyük Pasajı. Evet. Abim de camda evet diyor. Bir pasajın içini bir dolaşalım. Maşallah bayramdan evvel de merhaba abi, cıvıl cıvıldı. Yine de cıvıl cıvıl, ablayı göstermeyeyim. Merhaba keke, serçava. Serserati. Hayda mübarek inşallah. Çarık. Çok vallahi em vî işî rıza Xwedê dikin ya. Keke merhaba. Hayda mübarek be. Xwedê em vî işî rıza Xwedê dikin. Em YouTube da para kazanmış nakin. Hey, tekin yeri. Ez te bînim.
İnşallah.
Em kê derevdi bînin?
Wala suyu ki deri.
Ez suyu direni 04 heya. Taraftar grubu kahvesi. Em büro görüşmüşün.
Saat çend tu
Tvi var em vi var görüşmüş xora hemrek muhabbet bikin. Suyu var saat hafta. Peyna. Suyu var na. Suyu saat yeki. Hürmet amışlar ser çava ser sera. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Pasaj bugün maşallah Doğu Beyazıt Pasajı. İstanbul'dan gelirseniz Avrupa'dan, Arap ülkelerinden bu pasaja uğramadan gitmeyin değil mi abiciğim? Esnaf mısınız?
Hayır.
Gezensiniz. Nereden geldiniz?
Kahramanmaraş.
Valla Maraşlı mısınız?
Evet.
Maraş'ta derler uyan aman. Bizim eller hırşırlıktır, çamurdur. Yollar kurusun da gidelim. Abi merhaba keki. Nasılsın, iyisin? Evet, baş tacıdır. Allah rahmet, sağ ol, razı olsun. Doğu Beyazıt'ın büyük pasajı. Burada her çeşit enva bulunuyor. Saat, elektronik eşyaları burada bulabilirsiniz. Çok değerli burada esnaflarımız var. Burada ne yazıyor? Dubai'li Murat diyor. Dubai'li Murat mankenlerle dolaşıyor. Selamünaleyküm. Kardeşim ne var ne yok ya.
Sağ olun, hoş geldin.
Nereden nereye geldim?
Nasılsın abi, iyisin?
Murat, Dubai'li Murat değil mi?
Evet,
Abi bu hayırdır sen bizden meşhursun ya.
Allah razı olsun.
Vallahi billahi. Biz Yusuf'un sesi olarak kaç 2011 yıldan bu işi yapıyorum, meşhur olamadım.
Allah razı
Ama sen Dubai'li Murat olarak herkese parfüm gönderiyorsun.
Cansın abi.
Film milim çekiyorsun. Bu televizyonda seni gördüm mankenlerle.
Evet, doğru.
Ay sen canın sağ olsun ya.
Allah razı olsun. Şeref
Babacım bir seni tanıyalım mı ya? Bir tanımak istiyorum.
Ben Murat İsmailoğulları, Ağrı Doğu Beyazıtlıyım.
Evet. Evet.
Esnafım burada.
Ne güzel.
Daha öncelerinde de sinema projeleri falan vardı. Birkaç projede yer aldık.
Evet.
Birkaç proje yaptık. Şu an malum pandemiden dolayı beklemedi.
Evet.
Vizyona girecek. Allah nasip ederse yeni projelerimiz de olacak. Doğu Beyazıt'ta da böyle bir film projemiz olacaktır inşallah.
Doğu Beyazıt'la ilgili bir.
Tabii. Kendi yöremize ait.
Maşallah ya bu nerede fikrin oluştu bu işe? Siz parfümcülük yapıyorsun.
Parfüm Ben daha öncesinde de böyle hani yapımcılık falan yapıyordum parfümden önce.
Sinemacılık nasıl ortaya çıktı? Evet.
Dedim hani kendi memleketimize de bir şeyimiz olsun. Hani İlçemizi tanıtalım, hem buradaki gençlerimizi değerlendirelim.
İlçemizi tanıtalım.
Sinemaya yeni yüzler kazandıralım diye.
Çok güzel.
Böyle bir işe başvurdum.
Doğu Beyazıt'ta sanat çok önemli.
Evet.
Sanat, spor, kültür, eğitim.
Gerçekten de öyle. Evet. Evet.
Çok önemli.
Evet.
Maşallah ya. Ya ben de diyorum ya Allah'ım pasaja geldim.
Abi seni de tanımayan yok ki. 04 Taraftar grupları maşallah burada Direniş 04'te bizi izliyor.
Evet. <laughs> Herkese selam olsun.
Bizi kim izliyor? Erhan, Ersin Kılıç, Halis Ertaş, Hanifi Güneş.
Evet.
Seninle bir fotoğrafımız gözüksün böyle.
Tabii tabii.
Erkeği götürme meşhur ya.
Herkese selam olsun.
Amcaoğlu bir pasajı yine ki mera izah ke.
<laughs> Pasaj vele yani vederi anha parfüm dirfoşun, kozmetik dirfoşun, çay dirfoşun, hediyelik eşya.
Eri. Nava çay çiye?
Ahmedi çay, Dilşat Cemin anha ey çağıra binera çay ve anha Ahmedi de
Ahmedi çayı ki can amcaoğlu? Maşallah. Kıymetli takipçilerimiz Doğu Beyazıt'ta bir zamanlar biliyor musunuz Doğu Beyazıt pasajları ne kadar meşhurdu ya.
Evet.
Ne kadar meşhurdu. Abi gösterelim abi.
Ahmedi çay. Şöyle. Ahmedi.
Bu kaçak çay mı abi?
Tabii kaçak çay, Ahmedi çay.
He? Allah Allah.
Çok güzel bir çaydır.
Peki Instagram'da, Facebook'ta Dubai'li Murat'ı nasıl takip edecekler abi? Muhtar hoş geldin baba. Muhtar şöyle gel.
Hoş bulduk, hoş geldin.
Muhtar şöyle gel.
Muhtarım hoş geldin.
Muhtarlar bizim memleketimizin temel taşıdır.
Aleykümselam. Instagram'da Şöyle diyeyim Yusuf'un Sesi takipçilerine.
Evet.
Instagram'da Dubai'li Murat Official yazdığında çıkıyor zaten sayfamız. Oradan bizi takip edebilirler. Sayfamızı oradan da bize yazabilirler. 81 ile de kargomuz mevcuttur.
Esat her her başka muhtar Runi.
Evet. Muhtar hayır.
Vadekir mi tebrik muhtar. Biraz sonra muhtarla canlı yayınımız gerçekleştireceğiz. Muhtarla ikimiz derenin içine gireceğiz. Ayakkabıları giyeceğiz, çizmeleri derenin içine gireceğiz. Muhtar bize dereyi anlatacak. Bu dere neden ıslah edilmiyor? Bu dere neden sorunu çözülmüyor? Doğu Beyazıt'ta kanayan yaraları doğu derelerdir. Dereler dereler. Sayın hadi.
Abi öncelikle geçmiş bayramımız mübarek olsun. Burada herkese Selam olsun.
Çok güzel. Evet.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Yusuf abi de memleketimize hoş gelmiş. Şeref vermiş.
Allah razı olsun.
Saygılarımı sunarım. Allah'ın izniyle birazdan bizi takip ederseniz, bize yardımcı olursanız birlik adı derenin temizlemesi ve kapanması için öneride bulunacağız. Bu konuda bize destek olursanız çok sevinirim. Saygıyla selamlıyorum size hepinizi.
Bak ne diyor Dubai? Allah razı olsun. Bak ne diyor? Diyor ki Murat Dubai'yle Murat'a söyle. Abi parasını verelim bize bir kilo çay göndersin.
Başım üstüne.
Evet.
Orada Instagram'dan bize yazsınlar. Dubai'li Murat Official 81 ile zaten kargomuz var.
Abi bizim
Abi sen çağır bir keki merhaba.
Merhaba babu.
Sayın Tekdemir merhaba. Tavuk düşmanı.
<laughs> Bak seni nasıl tanıyorlar görüyor musun? Mehmet abi buyurun abi. Bayramın mübarek olsun abi. Güzel dileklerini alalım abi.
Abi. İyi yayınlar abi.
Allah razı olsun. Buyur abicim Mehmet abicim. Kurban bayramın mübarek olsun. Canlı yayına katılmak istemişsin.
Peki abi.
Buyur abi.
Vallahi ben konuşmalarınızı dinliyorum. Siz devam edin.
Nasıl bizi, Yusuf'un sesini nasıl görüyorsun?
İyidir, iyidir. Her zaman izliyorum abi. Teşekkür ederim.
Baş tacısın Mehmet abi. Mehmet abi, Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah.
Amin.
Bizim amacımız, Biz bir köprüyüz.
Amin.
Biz belediye başkanlarımızın, muhtarlarımızın, halkımızın arasında köprü oluyoruz. O yüzden Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Mehmet abi.
İnşallah abi.
Dileklerini alabilir miyim? Kurban Bayramı'dır. Bir şey diyor musunuz?
Yok, sağ olasın abi. Teşekkür ederim. Muhtarım selamlar.
Aleyküm selam. Allah kolaylıklar versin abi. Allah eksikliğinizi vermesin. İyi ki varsınız abi.
Amin abi. Xatirê we.
Ser çavê Mehmet abi. Xatirê te Mehmet abi. Muhtarım maşallah ya. Hakikaten de.
Allah razı olsun.
Ben yine tekrar Dubai ikinizin arasına geleyim abi.
Buyurun, buyurun.
Kara kediler gelmesin. Erxêr cihate. Ha, Muhanê Cem Murat, Dubai'li Murat. Baba bu nedir bu mankenlere, sanatçılara parfüm gönderiyorsun? Bu ne iştir abi?
Vallahi abi işte bizi seviyorlar, sayıyorlar.
He? Her sayfayı karıştırıyorum, Dubai'li Murat çıkıyor. Bir bakıyorum ki Küçük İbo, sanatçı Küçük İbo'ya parfüm göndermişsin.
Evet, evet.
Bir bakıyorum ki Celal Yarıcı'ya göndermişsin.
Evet.
Celal Yarıcı'ya dedim, hayırdır hemşerim bu parfümler nereden geldi? Bana dedim bu Dubai'li Murat sağ olsun dedim.
Evet.
Doğu Beyazıt'ın büyük pasajındayız.
Evet.
Bu pasaj ne kadar güzel ya.
Bizi seven sayan herkese biz zaten parfüm gönderiyoruz. Tabii.
Eski pasajdır.
Evet.
Yani küçük bir pasaj değil, Doğu Beyazıt'ın en büyük pasajıdır.
Evet.
Bütün esnaflar ve büyük iş adamlarımız hepsi buradadır.
Evet.
Büyük iş adamlarımız da hepsi batıya gittikleri için hepsi burada gitmiştiler. Burada eğer Hayır, unutulmaz zaten.
Burayı unutmasınlar mı diyorsun?
İstesen de unutmazlar, biz de unutmuyoruz, onlar da unutmuyor. Allah siz gibi değerli abilerimizi de başımızda eksik
Hacı Mehmet Nuri Kaya canlı yayına katılmak istiyor.
Evet.
Senin o sakalına kurban olurum baba.
Hele bir
Çok değerli bir adam ya. Ya böyle bir insan yok ya.
Selam aleyküm Seyda. Sofi, sen nasılsın? Sofi, te ser çava hatî, ser sera hatî.
Sağ ol abi, hûn çawa ne, duruma baş e inşallah.
Hocam, hocam sayfamıza hoş geldiniz. Sayfamıza hoş geldiniz. Yusuf'un sesine büyük ilgi gösteriyorsunuz. Ne güzel, baş tacısın Hacı abi. Hacı abi, kısa da olsa sizi izleyicilerimize tanıştıralım. Bize nereden katılıyorsunuz? Biraz kendinizi izah eder misiniz?
Abim Hacı Nuri Kaya, Direniş 04 taraftar grubu inşallah.
Çok güzel.
Dubai'liye bir şey söylemek için bağlandım da dedim. Dubaili meşhur bir insandır. Kendisini seviyoruz.
Allah razı olsun.
Size orada çay hediye edecekmiş galiba. Allah razı olsun. Ama orijinal olsun ha.
Başın üstüne.
Bak, hediye götürecek, orijinal olsun. Ondan dolayı bağlandım, dedim ki bak, Dubai'li Yusuf abi değerli bir insandır. O yüzden dolayı değerini bilelim. Bir çay sahte çıkarsa var ya.
Aynen
buradan öyle. Oraya gelirim ona göre Dubai'li.
Yusuf abi her zaman seviyoruz, sayıyoruz. Çünkü Yusuf abi memleketimizin değerli insanlarından biridir.
Gerçekten baş tacıdır. Yusuf abi çok değerliydi. Allah ondan razı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Doğu Beyazıt halkımız her biri pırıl pırıl Hacı abi. Maşallah çok güzel bir pasaj. Biz ufakken de bu pasaj vardı. Büyüdük de yani ufaklığımızdan bu pasajla büyüdük. Biz diyoruz ki gurbet elinde, Avrupa ülkelerinde, Arap ülkelerinde yolunuz basite düşüyorsa ne diyelim?
Dubai'li Murat'a
Bizim pasajımız değerlidir. Hatta esnaflarımız da çok değerlidir. Gerçekten pasaj esnafımız da çok değerlidir Yusuf Bey.
Ha bak bak Hacı abi şuraya baksana şu güzelliğe. Bu pasajın girişi Serçavara ki. Buna bak böyle güneşler nargile.
Nargile. Evet. Böyle Yusuf abi komple böyle gel.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Pasajınızı gezmeye geldik. Yusuf'un sesi olarak. Biz diyoruz ki Avrupa ülkesinden mi geliyorsunuz? Arap Kurban Bayram, Kurban Bayramıdır.
Yusuf abi arkadaşlara çok selam söyle orada.
Hacı Nuri abi de bizi izliyor. Bak görüyor musun Hacı Nuri?
Her şey var burada.
Değil mi? Onu
İyimizdir. Allah razı olsun. Onlar, oradaki esnaflar çok iyi arkadaşlarımızdır. Allah onlardan razı olsun.
Evet evet. Her biri değerlidir maşallah. Maşallah abi pasajı görüyor musun abi? Önemli önemli, önemli bir pasaj.
Orada Semih'in yanına git. Saatçi var ya, saatçi Semih'in yanına git.
Doğu Beyazıt'ın büyük pasajı. Selamünaleyküm Mahmut Bey. Çanı saate hoşe. Hatıra peki. Hacı Nuri abi nasıl ki?
Çap abiye me, Saygılar, hürmetler.
He? Takali ha.
Selam vereceğiz. Sofi Semih merhaba. Hayırlı işler. Aa, çaycıyım he. Saygılar, saygılar abi. Bereket be.
Saygılar.
Hacı Turgay'ın akrabasıdır ha abi. Hacı Turgay'ın akrabasıdır.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Yolunuz düşerse bak görüyor musunuz?
Evet evet.
Yani bu dünyanın en güzel-
Hacı'nın akrabasıdır. Ne gerekiyorsa yaparsan ha, Yusuf abi.
Sıkıntı yok. Bizim akrabamızdır. O da bizim abimiz. Yani dünyada çay mı içmek istiyorsunuz? Ama Doğu Beyazıt büyük pasaja geliyor.
Abi Şeref abi, Şeref abi Hacı'nın akrabasıdır abi.
Hem Ahmet İlhan'ın hem Ahmet İlhan'ın ismini bile
Bizim Hacı Turgay'ın akrabasıdır Yusuf abi.
Baş tacısın. Allah razı olsun. Selam olsun abi.
Sağ olasın, görüşürüz, saygılar.
Sağ ol.
Şeref abi değerlidir. Allah razı olsun.
Evet, bak bu da Beyrut sanat gümüş demiş. Maşallah maşallah. Çok güzel. Evet. Keke merhaba. Çani baş inşallah. Çok güzel bir pasaj.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun, hoş bulduk.
Çay içer misin?
Çayı bana şey ısmarlıyor. Dubai Murat'a dedim ki sen borçlusun. Çayın parasını sen vereceksin. Kaç yıldır bu iş yapıyorsunuz abi?
12 yıldır.
Ha, 12 yıldır buradasınız he. Çok güzel ya. Bütün turistler buraya geliyor herhalde. İran'dan he.
Doğru.
Maşallah. İsminiz ne?
Muhammed abi.
Muhammed. Muhammed, Hacı abi nasıl ki? Hacı Hacı
Selamünaleyküm kardeşim. Hayırlı işler.
10 numara adam ya.
Allah razı olsun.
He? Mesela devam edeceğim. Selamünaleyküm bira. Hayırlı olsun inşallah. Kolay. Ama sen merhaba işte Çani saat
Su abi esnafı geziyorsun maşallah.
Osman. Evet.
Abi o pasajda şebeke iyi çekmiyor, bilgin olsun ha.
Peki merhaba. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı bayramlar olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Pasajı çekmeye geldik. Değil mi? Çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki Avrupa'dan mı gelmek istiyorsunuz? Arap ülkelerinden mi buraya gelmek istiyorsunuz? Ama Doğu Beyazıt'a gelirken büyük pasajı unutmayalım, değil mi? Kaç yıldır Ali babana rahmet. Niye olmaz? Hacı Nuri abi görüyorsun bak profesör gözlük dünyasına hoş geldiniz diyor.
Lokman abinin dükkanı mı orası? Lokman abinin dükkanı mı?
Aha.
Hayırlı işler kardeşim.
Ben size hayırlı işler diliyorum. Sağ olun, Allah razı olsun. Ne güzel, ne güzel. Burası da ayrı bir yer. Hacı maşallah Allah var etsin dedim. Pasaj her ne kadar işsizlik olsa bile pasaj yine maşallah var.
Abi çok güzel, çok hoş maşallah.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Pasaj canlı canlı çok güzel.
Kolay gelsin abim benim. Nasılsınız, iyisiniz? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu da girişi, çıkışı. Maşallah. Hacı pasaj çok büyük. Pasajda yok yok Hacı abi.
Güzel abi ya.
Yani pasajda maşallah yok yok Hacı abi.
Her çeşit
Üst katlar da mı? Hacı abi dönüşte böyle. Maşallah. Yine buradan döneyim, oradan geleyim. Kıymetli takipçilerimiz görüyorsunuz maşallah. Biz bu pasajla büyüdük. Eğer yolunuz düşerse, eğer yolunuz düşerse Doğu Beyazıt'ta büyük pasajı unutmayalım. Evet.
Çaydan tut, gözlükten tut, gümüşten tut, altından tut. Tabii mat kuyumculuk var. Bizim sponsorumuz, Allah razı olsun. Hacı Turgay abime burada sevgi saygılarım olsun. Mat kuyumculuğa. Hacı Nuri Mehmet Nuri Kaya abim de bize misafirlik etti.
Abi Demkar'a da gir.
Bize eşlik ettiler.
Demkar, Demkar var ya karşındakine gir.
Bak dur dur. Demkar'ı tanıyor musun?
Evet evet.
Ha, oraya da mı gideyim?
Semih kardeşimiz orada çok iyi bir kardeşimizdir kendisi. Ama şebeke orada çekmeyebilir biraz.
Hacı'ya bir selam gönder. Safiye.
Hacı abi saygılarımı sunarım Hacı abi.
Vay Yakupcuğum. Hayırlı işler Yakup. Nasılsın kardeşim?
Ellerinden öperim. Sen nasılsın abi? İyisin inşallah.
Estağfurullah. Allah yardımcın olsun inşallah.
Hacı maşallah esnaflarımız her biri değerli. Maşallah.
Gençler hoştur. Gençler hoştur.
Görüyorsun Hacı abi.
Esnaflar iyidir inşallah. Yusuf abi orada şebeken çekmiyor abi güzelce.
Evet doğru söylüyorsun. Doğu Beyazıt Kanyan yarası abi.
İstersen yayını sonlarda tekrar çeken bir yere geç abi.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ne diyor? Bak görüyor musun? Demkar.
Abi var bana bir emre. İnşallah akşam direnişe gelirsin.
Yok kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz inşallah orada.
Aa, Hacı kendine iyi bak. Hürmet duyarım. Bize büyük ilgi gösterdin. Allah senden razı olsun.
Saygılar görüşürüz abi.
İyi ki, iyi ki varsınız.
Allah'a emanet.
İyi ki varsınız. Ben yine herkes diyor ki çay ısmarlayayım dedim ben Dubai'de Murat'ın çayını içeceğim hacı.
Allah razı olsun. Cansın.
İki meşhur yan yana olunca Çay da ısmarlıyor, kahve de ısmarlıyor.
Abi soğuk çay.
Muhtar da bize eşlik ediyor. Allah razı olsun.
He, soğuk çay ısmarlasın, soğuk çay ısmarlasın.
Na na çay germ darına hacı. Emin bu ne?
<laughs>
Hatırata hacı.
Sana akşam çay gel direnişte vereceğiz abi direnişte.
Direniş Derneği'nde, Spor Derneği'nde. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olasın. İzleyicilerimize hemen okuyorum. Allah'a emanet ol Hacı abi. Sağ ol Hacı abi.
Saygılar.
Murat abi hemen bir sağ ol abi. Özür dilerim Hacı abi. Hemen ne diyorum? Ersin Kılıç, Halil Ertaş, efendime söyleyeyim Mehmet Nuri Kaya Hacı abi çok teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Şakir Kan Göksü Güzel Mezrası'ndan bizi izliyor. TRT sanatçısı çok sevdiğimiz bir abimiz. Zeki Çiçek abimiz var.
Selam olsun.
Kendisi de Ağrılıdır.
Selam olsun.
Önemli türküler çıkarmış. 104 tane eser çıkarmış Ağrı'ya. İnşallah o eserlere de sahip çıkmaları lazım. Başka ne diyelim? Zeki Çiçek ne demiş değerli ustamız? Diyor ki kolay gelsin Yusuf kardeşim. İyi yayınlar. Zeki Hocam Dubai'li Murat lakabıdır. Hem kendisi parfümcü hem sinemaya aşık bir adam. Doğu Beyazıtlı.
Bütün mankenlere, sanatçılara parfüm gönderiyor. Reklamı da var. Bayağı televizyonlara çıkan bir kardeşimiz. Doğu Beyazıt'ta film çekmek istiyor. Biz diyoruz ki yetkililer de inşallah elini taşın altına koyar da hani der gelin size sponsor olalım da nasıl olsa Doğu Beyazıt ilçemizin tanıtımını yapıyorsunuz. Biz de size yardımcı olalım diye yetkililer de bu konuda duyarlı olur diye düşünüyorum, değil mi Murat? Murat Bey?
Evet, evet. Burada değerli üstadıma selamlar olsun. Senin bütün takipçilerine, yani Yusuf'un sesi takipçilerine, herkese selam olsun. Biz burada memleketimiz için, yani hani Doğu Beyazıt için yapıyoruz. Ne yaparsak kendi memleketimiz için yapıyoruz. Yani burada amacımız sinemaya yeni yüzler kazandırmak. Yani gençlerimizi sokaklarda değil, gençlerimizi beyaz perdede görmek istiyoruz. Yani çok yetenekli gençlerimiz var. Biz bunları değerlendirmek istiyoruz. İnşallah üstadımız da bize şey olur, yani yardımcı olur bu konuda. Şey yaparız, bu projemizi gerçekleştiririz.
Biz inşallah diyoruz ki Doğu Beyazıt ileri gelenlerimiz sanata gönül vermiş.
Evet.
Mesela belediye olabilir.
Tabii.
Mesela kaymakamlık olabilir, ilçe milli eğitim olabilir.
Evet.
Doğu Beyazıt'ta gençlerimizin işin doğrusunu söyleyeyim, uyuşturucu batağından kurtulması için ya sanata adapte etmemiz lazım, ya eğitime adapte etmemiz lazım, eli kalem tutsun, ya da gençlerimizi önemli spor şeylerine adapte etmemiz lazım ki gençlerimiz kötü alışkanlıktan kurtulsun.
Evet. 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 Evet.
Sinema da çok önemli bir rol.
Aynen. Aynı şekilde katılıyorum.
Çok önemli. Geçen gün önemli bir kanalda sizi gördüm ben.
Evet.
Çok sevindim.
Gittiğim her yerde, yani bütün kanallarda ben bunu zaten dile getiriyorum. Yani hani ben memleket sevdalısıyım. Yani bugün Doğu Beyazıt için değil, ben bütün Doğu Beyazıt'ın köyleri için de, yani bizim burada bulunan ne kadar gençlerimiz varsa hepsini değerlendirmek istiyoruz. Çünkü hani bunun için de bize destek gerekiyor. Yani bize destekçi olmaları gerekiyor. Bizim bu projeyi yapmamız için bizim arkamızda yani güç olması gerekiyor. Biz oradaki arkadaşlardan destek bekliyoruz. Eğer bize yani maddi olarak biz bir şey istemiyoruz. Manevi olarak.
Maddi de olabilir yani abi.
Yani
Bir kurum sponsor olabilir ya.
Evet. Tabii kurum olsa iyi olur. Hani biz burada işte amacımız gençlerimiz kötü yollara Evet.
Ağrı Turizm İl Müdürü de Sayın Muhsin Bulut da çok iyi bir insan.
Selam olsun.
Sanata da değer veren.
Evet.
Ağrı Valimiz de çok iyi bir insan.
Evet.
Sayın Osman Varol.
Evet.
Sayın Osman Varol da sanata değer veren bir valimiz.
Evet.
Neden olmasın yani başvurursanız Neden olmasın?
Tabii. Biz bunu zaten istiyoruz. Yani hani bize elini yani uzatan herkese bizim kapımız açıktır. Aynı şekilde bizler de hani kendilerini tanışmak istiyoruz, gidip görüşmek istiyoruz ama şu an imkanlar bizi şey yapıyor, kasıyor. Onun için biz buradan destek bekliyoruz. Yani bize destekçi olan arkadaşlar herkesten şey bekliyoruz. Yani herkes kendi elini taşın altına koyarsa biz güzel yerlere gideriz.
Ersin Kılıç ne demiş biliyor musun?
Selam olsun Ersin.
Ersin Bey bizim Direniş taraftar grubu, yani derneğin başkanı daha kurulum aşamasında demiş ki Direniş Spor, işte Direniş Derneği'ne gel, pardon, Direniş'e gel, memleket sevdalısı ol demiş.
Evet. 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 <laughs> Doğru demiş.
He?
Doğru demiş. Şimdi bizim gençlerimiz hepsi oradadır. Onları da burada kutluyorum. Gerçekten çok güzel şeyler yaptılar.
Evet, gittim.
Yani Tabii ben çok sevindim.
Önemli bir dernek açmışlar.
Hani buradan bazen gidiyorsun, bizim gençlerimiz eskide kahvelere, bir yerlere takılıyordu. Bu sefer ne oldu? Onların bir yuvaları oldu. Şu an Direniş 04, yani bir şey dediğimiz zaman diyor ki işte Direniş 04'e gidelim. Orada sohbet edelim, orada muhabbet edelim. Çok güzel bir şey yapmışlar.
Spor derneği olmuş.
Çok güzel bir şey
Direniş demek yani şey değil, spor derneği demek.
Evet, onlara selam olsun. Onları kutluyorum gerçekten.
Ama güzel bir yazı yazmışlar. Demiş ki direnişe gel, memleket sevdası ol demiş. Ersin Usta, saygılarımı gönderiyorum. Saygılar. Muhtar Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra Muhtar Bey'le bizim derenin içinde beraber derenin ortasına gideceğiz.
Evet.
Muhtar Bey'le biz canlı yayın yapacağız. Ersin abi. Şey, değerli Dubai'li Murat.
Selam olsun.
Hayalim de dedim ki ben de gideyim Dubai'li Murat'ın yanına bir bir parfüm alayım, çok da güzel kokuyor.
Allah razı olsun. Cansın abi. Şeref vermişsin abi. Her zaman bekleriz.
Son bir sözünü alayım, kapatalım.
Herkese selam olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun. Buradaki bizi izleyen bütün arkadaşlara selam olsun. Bizi Instagram'da da takip edebilirler. Dubai'li Murat Official. Herkese kapımız açık. Buyursunlar gelsinler. Evet.
Baba.
Sıradaki şimdi çıkarız.
Instagram'da neydi? Bir daha söyle bakayım abi.
Dubai'li Murat Official.
Official.
Evet.
Neden official baba?
Vallahi işte hani lakabımız Dubai'li Murat olunca.
Muhtar gel baba. Muhtar gel beraber kapatalım bu işi.
Evet.
Neyi kapatalım?
Muhtarım sen de
Canlı yayın.
Senin şeyini
Allah senden razı olsun muhtar. Muhtarın yakışıklılığını, efendiliğini görüyor musun?
Estağfurullah.
Bütün Doğu Beyazıt'ta, Ağrı'da muhtarlarımızı sevelim, sayalım.
Allah razı olsun.
Kurumlara dilekçe veriyorlar. Belki kurumlar da biraz duyarsız kalıyor ama muhtarlar da üzülüyor. Halk da muhtarları biraz şey görüyor ama inşallah yetkililerimiz de bu konuda duyarlı olup memleketimizin hizmeti için el atarlar diye düşünüyorum. Muhtarlar candır. Biraz sonra Muhtar Bey'le bizim derenin ortasında hangi mahalleydi muhtarım?
Çiftepınar.
Çiftepınar Mahallesi'ne gideceğiz Muhtar Bey'le. Derenin ortasına gideceğiz. Derenin ortasında canlı yayın yapacağız.
Aynen.
Bizi izlemeyi
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Allah razı olsun muhtarım. Muhtarım bir de dernek başkanısınız değil mi?
Muhtarlar Dernek Başkanıyım. Çiftepınar Mahalle Muhtarıyım. Merkezi Mahallenin.
Evet.
Şimdiden yaklaşık 500 metreye yakın bizim bir dere yataklığımız var. Her zaman kapatmasını ve ıslah olmasını istiyoruz. Yardımcı olmuyorlar. Madem yardımcı olmuyorsalar sağlı sollu bir beton veya altında bir şarp atılmasını istiyoruz. O konudan büyük yetkililerime sesleneceğim. İnşallah yardımcı olurlar.
Bize güzel bir destek de olur. Ersin Bey, Allah razı olsun.
Ersin Bey demiş ki sonra muhtarı demiş belediye almazlar demiş. Muhtar her yere girer ya öyle bir şey.
Abi ben burada kurumsal olarak kimseyi şikayet etmiyorum.
Tabii, kesinlikle abi.
Kimseye yorum yapmıyorum. Sonuçta belediyeyi siz seçtiniz. Beni de siz seçtiniz. Ben burada görevimi yapıyorum, işimi yapıyorum. Kimse kendi üstüne alınmasın. Ben kimsenin adına burada konuşmuyorum. Ben hizmetimi ben madem bu memleketin çocuğuysam, ben bu memlekette sevdalıysam bir şeyler yapmak istiyorum. Her zaman benim babamın bir lafı vardır. Babam derdi ki oğlum yazı yazarsın, sözün uçar, yazın kalır. Yiğitsen, çalışırsan, ölürsen eserin kalır. İnşallah ben de burada bir eser bırakırım. Birlik ve beraberlikle. Sadece desteğinizi istiyorum. Maddi değil, manevi açısından.
Muhtarım,
Birazcık birbirimize pozitif olalım. Lütfen.
Yok, şaka yapıyorlar zaten.
Yok.
Ne diyor Mehmet Özel Sal diyor ki muhtar benim yerim diyor.
Ellerinden öperim Mehmet abi.
Evet, muhtarım, Son bir muhtarım biz Sayın Ağrı Valimize güveniyoruz.
Allah razı olsun.
Sayın Ağrı Valimiz, Sayın Osman Varol bu konuyu çözeceğine inanıyorum.
Aynen. Zaten Bayram arifesiyle sağ olsun ilçemizi ziyaret etti. 85 muhtar, köy muhtarı ve 14 tane ilçe muhtarlarımızla görüştü. Kendisine de dile getirdik. İnşallah dedi desteği tarafında. Bir de son olarak burada Türk Telekom yetkililerine sesleniyorum. Çiftepınar Mahallesi'nde olarak internet bazım olmadığı için internet sıkıntım vardır. Bu konuda da bana yardımcı olursalar çok çok sevinirim.
Bu konuda Muhtar Bey var. Sarıbek Köyü muhtarı.
Aynen.
Filiz Kılıç bugün çok dertliydi.
Evet.
Dedi ki Yusuf Bey dedi lütfen dedi çok dertliyim dedi. Köylüler dedi ızdırap çekiyor. Çok, öğrenciler EBA'ya veya internete giremiyorlar. Buradan dedi biz dedi.
Madem biz muhtarlar dertliysek derdimize derman olun.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman yapalım mı?
Saygılarımı söylüyorum. Allah'a emanet olun.
Nesime Gül abla da bak hemen katıldı görüyor musun?
Allah razı olsun.
Dur bakalım kadın muhtarımız ne diyor? Asake Mahalle Muhtarı. Ersin Bey katılıyorum. Bir muhtar işini yapmayan herkesi Eleştirebilir demiş.
Eleştirebilir.
Doğrudur.
Ablacığım hoş geldin.
Evet.
Sefa getirdin.
Mehmet Kaya Rojbaş.
Allah razı olsun.
Biz fazla polemiklere girmeyelim.
Yok.
Biz yine kamerayı Ama kamerayı yine Dubalı Murat'a uzatalım.
bir aileyiz.
Arkadaşlar size çok seviyoruz.
Eyvar baş.
Şev baş, zaf zaf xibinêrin, şev nexweş.
Evet.
Em gelek spas dikin, ji we me sêr kir, gelek spas dikin.
Em dibêjin rehma Xwedê miriye me gişkî Em hevde hez bikin, eva memlekete me ye.
Eyvallah, amin. Böyle.
Em hevde kevir kin xêr tune.
Na wele tune.
Evet Xwedê.
İnsana wele.
O zaman em bêjin êvar baş, xatirê ve hürmeta mişvere he. Yusuf'un sesi olarak her bir takipçimize teşekkür ediyoruz. Metin Akbalık bizi izliyor.
Metin abi, değerli Metin abi.
Çok güzel bir adam.
Çok seviyorum kendisini.
İstanbul Florya'da güzel bir börekçi.
Değerli bir insan. Evet.
Bir böreğini yedim 10 numara.
Evet, evet. <laughs> Metin abi biz yaklaşık bir 10 yıldır bir dostluğumuz var.
Metin Akbalık.
Evet, evet, evet.
Metin abiyi çok sever sayarım. Çünkü Metin abi bizim için çok değerli bir insandır.
Araratlı Fikret selam demiş. Allah razı olsun.
Aleykümselam. Bizden de selam olsun.
Nesmegül Özdemir, Hasankeyf Mahalle Muhtarı, kadın muhtarımız.
Evet.
Çok güzel bir ablamız, çok değerli, çok iyi bir insan.
Selam olsun. Allah
Mahallenin sorunlarını sık sık dile getiren bir ablamız. Hoş bulduk. Değerli başkanım diyor. Şey diyor, muhtarlar başkanına. Biz ne diyelim baba?
Herkese selam olsun. Allah razı olsun hepsinden.
Rahma Xwedê bir yemeğe inşallah.
Eyvallah, amin.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.